Evet arkadaşlar, bugün sırada iki ayrı konumuz var. İkisi de birbirine birleşik. Şimdi birinci konumuzu anlatıyorum. İkinci konu sürpriz olsun. Zaten çantanın içinde de göreceksiniz. Bugün konumuz ikinci bölümünü yapacağız. Çantamda ne varı. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta bir tane çantamı değiştirmiştim ben. Birinci bölümü izleyebilirsiniz. Kartlara bırakırsınız değil mi? Tamamdır. Evet, şimdi başlıyoruz. Birinci bölümden başlıyorum. Bir tane HDMI kablosu. Almak isteyenler için linkini bırakırsınız.
Evet,
Aldığımız yerde bitmişse başka bir yerden bırakırsınız.
tabii ki.
Bir tane bilgisayarımızın şarj aleti göreceksiniz zaten. Bu arada bu benim yazılım çantam. Hiç böyle şeyler yok. Şarj aletiymiş. Yazılımda kullandım. Mesela odan almak için kulaklık. Bu da şarj etmek için bunlar. Hiç kalem falan yok bunlarda. Evet, bir tane saatimiz. Şöyle gördüğünüz. Bir tane iPad 8. nesil şarj aleti. Onu aktif kullandığım için o hep dışarıda kalıyor. Bu benim aktif kullanmadığım eşya. Bunları da aktif kullanıyorum da bunlar bir yere gittiğimde. Yani çok aktif kullanmıyorum. İşim olduğunda çıkartıyorum. En çok iPad'de yazılım yapıyorum. Çünkü orada gigabyte daha fazla olduğu için.
Take a shot, chase the sun, find the beautiful.
Şimdi
We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
genel olarak bir tane bilgisayarım. i5 işlemci. Buraya niye bakmıyorsunuz derseniz kırılmıştı alttan. Açıyorum. Bu sürpriz konumuz işte. Şöyle kendim açayım. Aa, hatta iPad'im de buradaymış. En son koymuşum. Evet, iPad'imiz. Evet arkadaşlar. Bunu almak isterseniz aşağı linkini koyalım. Sürpriz konumuza geçelim. İkinci konumuzun şeyi. Yani şey. Evet arkadaşlar. Modifiye ettiğim bilgisayarım.
Bu bilgisayarda bir tuhaflık var. Bize anlatmak ister misin Rüzgar?
Evet. Şimdi ben bunu monitör almayı düşünüyorum. O monitör tam uyumlu olsun diye HDMI bağlayacağım. Burada monitörüm. Buradan böyle HDMI bağlama kullanacağım. Bunu çok uğraştık dün. Aynı bir ameliyat gibi oldu. Sabahtan akşama kadar çok uğraştık. Yani 5 saat 6 saatimizi aldı.
Evet arkadaşlar, bir klavyede sıkıntı çıktı. Onu da çözdük. Ona ekran çıkartamadık yerinden. Onu da çözdük.
Yani şimdi bunun esprisi şu mu? Klavye, kasa, bütün her şey bir arada.
Evet.
Sadece bir ekran takmamız yeterli.
Bir monitör. Evet.
Yani monitör yani daha doğrusu. Bunu deneyelim o zaman.
Evet. Evet arkadaşlar.
Geçelim, geçelim mi o zaman?
Evet, harici bir... Dur, nerede ya? Eğer ki şeyle kullanmak istiyorsun monitörle. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunu da eğer ki bulursam malzemesini yapacağım. Mesela şey alacağım. Monitörün içine açacağım. Boş bir yer varsa bunun içine koyacağım. Bunu da buradaki ekran girişini ondan yaptım. Ekran girişini takacağım. Klavye, mouse alacağım. İçini bir de açacağım. Bunları takacağım. Bir tane delik şey yapacağım. Plastiğini. Çok garip olacak ama böyle kullanmayı düşünüyorum. Malzemesini bulursam.
Hmm.
Eğer Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Şimdi buraya yazıyorum. Bir saniye. Evet. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.